Tut tut tut. Hadi.
Hadi başla. Sen gerisi yapsana hadi ya, yordun beni.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Harun mu diyeyim Numan mı?
Kafana göre. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Numan. Bugün yanımda Harun'la birlikte Roblox traktör sürme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar.
Herkese selam, ben Numan. Bugün Harun'un dediği gibi dünyanın en tehlikeli traktörünü süreceğiz. O zaman hiç uzatmadan başlayalım. Bu arada hoş geldin Harun.
Hoş buldum.
Nasılsın kardeşim? Bugün yani köydeki babaannemizden çaldığımız traktörleri sürüp en uzağa gitmeye çalışacağız. Bakın nasıl olacak. Buna benzer zaten oyunlar oynamıştık da. Hocam bu nasıl bir şey ya harbiden? Neyse.
Space'e frene basıyorsun ha.
Oo, el freni diyorsun. Tamam, güzel. Bu arada en baştan söylemiştim. Eğer daha ekiple böyle fazla video istiyorsanız like, mike, charge atmayı unutmayın. Bu arada iki farklı yol varmış. Bir normal bir de medium, yani orta zorluk. Biz ilk başta bir normalden gidelim abi. Ondan sonra medium'u zorlarız. Sıkıntı yok. Harun'la yarışıyoruz bu arada. Kazanan abi diğerine tombik döner ısmarlayacak. Harun, okey misin buna?
Tamam, kabul.
Tamam. Harun'la buyuz abi. Bu arada Harun yani şey yok normalde. Ehliyeti yok. Ben şurada ileride bir çevirme falan varsa onlara haber edeyim abi. Ve ben niye hızlıyım bu arada be? Direkt geçtik abi Harun'u. Güzel, tamam.
Nasıl beni geçtin oğlum?
Ya driving diyoruz biz buna. Hadi bakayım.
Allah oğlum, sen benim arkamdasın ki.
<laughs> Oh.
Öldüm ben.
Öldün mü?
Evet, sen benim arkamdasın.
Aa, sen öndekiymişsin. Aa, öldün sen. En baştan mı başladın?
Yok, sondan başladım.
<laughs> Ya oğlum adam akıllı soru soruyoruz. Niye yoruyorsun ya? <laughs>
<laughs>
Hadi bekleme, hadi biraz beklem.
Tam bekle, adaletsizlik olmasın.
Tamam. Siz de abi yorum kısmına ben mi kazanırım yoksa Harun mu beni yanlışlıkla geçecek yazmayı unutmayın. Aa, sen misin köprüye gelen?
Hı hı.
Tamam, dikkatli gel, yalvarırım. Heh, aynen. Bas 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 bas. Baba bize de bir direkt geçme çalışacak. Koş abi koş. Şu an normalde ilk 7 tane checkpoint varmış sanırsam. Biz daha ilkine gelememişiz. Dur bakalım abi. Ama hızlı gidiyoruz ama <laughs> fenayız şu an. Abi benimki çekmiyor. Aa, çekiyor. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben senden daha yavaşım sandım ama. E kolay abi bu oyun. Bu oyun neresi zor?
Ya düz yolda sürüyoruz zaten.
Harbi abi ben bu... Bir şey mi, sen beni geçemezsin bu arada. İmkanı yok yani. Diyecektim. Oo, bu ne?
<laughs> Öyle salladım.
<laughs> Solladım mı? Geçmedin ki oğlum. Ben de hala geçmedim bu arada. Kol.
Oğlum ben de geçtim.
Ah, düşeceğim. Ah, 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 düştüm.
Hayır! Ya.
<laughs> Respawn varsa ya.
Robux'um yok.
<laughs> Robux'un yok mu? Ya of.
Sen beni bekleyecek mi?
Bekliyorum, hadi bekliyorum. Ne oluyor ya? <laughs> Lüpür lüpür içiyor.
Bir şey X large döner mi?
Yok, dürüm normal. Ne X harcı oğlum ya? Sakin, normal bir dürüm işte ya. Kardeşim sana Robux'unu atamadım. Dur.
Bari hazır atmışken benim şu borcu böyle.
Ne borcu Allah için söyle.
<chuckles> Söyleyeyim mi peki bu popüler şakayı?
<laughs> Hangi şarkı? <laughs> Ne? Parfümcü ben mi diyeceğim?
<chuckles> Ben geldim he.
<laughs> Şu sen misin gelen? Tamam yavaş gel, yalvarırım.
Aynen.
Beklemek istemiyorum seni bak. İnsanlar seni bekliyor. <laughs> Oğlum şu an şey Cars 2'deki sahne var.
<laughs>
<laughs> 2 metre ilerisi checkpointmiş ya.
Ben yolu ezberledim zaten.
<laughs> Gözü kapalı. <laughs>
Gözüm kapalı giderim. Geçtim.
Evet arkadaşlar 855. denemeden sonra Harun'a gelebildi sonunda buraya. Hadi abi devam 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 devam. Bas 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 bas. Bas abi bak lütfen.
Oğlum sen nasıl bir hainsin? Yarışa önden başlıyorsun.
Ya oğlum seni 8 dakika bekledim bak. Koş koş çabuk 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 çabuk.
Uçacağız ha.
Bir şey mi Harun?
Uçacağız uçacağız.
Harbiden ya sen uçacaksın ama aha uçmadım. Bekle burada. Aa ne oluyor? Allah. Bas bas bas. Geçme. Hayır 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 hayır. Şu an önde misin sen bende?
Evet.
Hayır değilsin, yalan söylüyorsun. Değilsin değilsin değilsin.
Ben var ya sana fark attım şu an bende.
<laughs>
<laughs> Tır bindirdim.
Bas bas. Ya ne alaka bu arada, dip dibiz. Bu ne? Brakes diyor. Şey frenler diyor.
Tipteyiz oğlum.
Frenler diyor, frenler.
Sen halüsinasyon falan <laughs> görüyorsun herhalde.
Oğlum bana titriyor araba, ne oluyor? Aa Harun! <laughs> Seni geçeceğim diye düşersem aşağı hiç işler olmaz, haberin olsun. Aa bas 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 bas. Vallahi geçtim. Vallahi uçuş reis geçtim. Vallahi geçtim.
Hasan abi kazanacağım.
Vallahi. <laughs> Hasan abi. Hasan abi. Hadi. Vallahi öndeyim bu arada. Öndeyim şu an, geçtim seni.
Nasıl öndesin oğlum? Ben öndeyim.
Öndeyim. Öndeyim. Görenler gördü.
Oğlum ben öndeyim.
Bilenler bilir aga kardeşim, sıkıntı yok. Bas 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 bas.
Olayı bilene kadar. <laughs>
<laughs> Olayı bilen tarihçe kadar burada mı? <laughs> Ya of ya.
Ben öndeyim bu arada senden.
Ya değilsin oğlum, kendini boşuna avutma tamam.
Video atayım mı?
<laughs> Yani yok istemiyorum. <laughs> Bas kardeşim bas, tipe bak ya. Bu ne abi?
Bugün dağ mı çıkıyoruz ya?
Harbiden. Hadi abi. Şu an mesela şeyim bak bende. Kabinlerimiz dokunuyor birbirine. O derece yakınız ama öndeyim.
Tam benim de dokunuyor ama ben öndeyim. Kabin ne demek ki oğlum, <laughs> arkadaki şey mi?
Ya kolpa. <laughs> Hayır şey işte ya, oturduğun yer.
E tam benim de öyle dokunuyor ama ben öndeyim.
Yalan söylüyorsun, sana inanmıyorum. Oğlum çok yavaşız.
Bak şu an dokunmuyoruz mesela.
Bak dur, burada geçeceğim seni, izliyor musun? Bak taktik yapacağım. Bak izle. Bas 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 bas. Ne oluyor oğlum? Oha ne oluyor? Aa geçtim. Vallahi geçtim bu arada.
Oha. Geçtin oğlum, yine ben öndeyim.
<laughs> Ya geçtim ya, sus.
<laughs> Oğlum ben öndeyim.
Hadi abi yeni çek. Yeni checkpoint, yeni checkpoint. Bas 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 bas. Selamun aleyküm. Allah. Bas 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 bas.
Enes Batur kaza. <laughs>
<laughs> Checkpoint'te kaza. <laughs> Oo sen döneceksin de. Hadi bakayım.
Ya oha.
Bu ne abi, hangi köprü? Üçüncü köprü mü? Aa keşke soldan gitseymişiz. Solda farklı yol varmış ha. Daha yakın mı bilmiyorum ama Allah Allah. Dur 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 dur. Dur dur dur. Harun'a sürpriz yapayım mı? Harun'a ufak bir sürpriz. Ya <laughs> yapamadım. Neyse ben öndeyim, sıkıntı yok. Basit abi. Bu ne oğlum? Bir şey değil mi? Buraya çıkamıyor araba. Harun çıkamıyor. Harun burada hiç traktör sürdün mü? Doğru söyle.
Hayır.
Araba sürdün mü hiç?
Hayır.
Herhangi bir ne bileyim skuter mukutur sürdüm.
Scooter'ım vardı da bir de motora 2 saniye bindim.
<laughs> Oy ne diyorsun oğlum? Manyak seni.
Motorcuyuz oğlum.
<laughs>
Allah!
Ya nasıl düştün? Allah için respawn alabiliyorum de lütfen ya.
Oğlum anlamıyorum.
<laughs> Ya. Şey yapsana. Sağ üstte bak iki oo, bir sonraki checkpoint'e geçmek 500 Robux'muş, tam bunu geç yapmam.
Robux'un eksik diyor, <laughs> biraz daha atsana.
<laughs> Ne için? Şey için mi? Bir sonraki checkpoint'e geçmek için mi?
Yok.
Ben düştüm. Vallahi düştüm ya.
Aa!
Bas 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 bas.
Vallahi bastım vallahi.
<laughs> Bastım vallahi, bastım vallahi, bastım vallahi. Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Ben öndeyim ki senden. Sen düştün mü?
Evet geliyorum arkandayım. Şimdi benim araba şu an fena gidiyor bu arada. Bir gariplik var benim arabada, haberin olsun. Hızımı aldım geliyorum. Vallahi geldim. Harun düz yol ya, lütfen ölme. <laughs> Harun'la yarışmıyorum. Harun'u öldürtmemeye çalışıyorum ben daha çok.
Yürü oğlum, önde kim var bak.
<laughs> Çekmiyor. Motor bağırtma. <gasps> Harun. Neyse ben doğabiliyorum herhalde.
Ne oldu?
<laughs> Arkana bakma, ben geliyorum.
Düştün mü? Ya oğlum hile var.
Ya hile falan yok. Oğlum 90 Robux'muş revive. Hayatımda en fazla verdiğim Robux bu yani bir revive için ha.
Tamam benim Robux'um yetmiyormuş o yüzden.
Ya sana 200 Robux attım ben.
Tam bana bir 300 daha atman lazım.
Kolpacı.
Lan arabanın arkası gitti, ben düştüm.
<laughs> Ya vallahi. Oh.
Bekle geliyor. <laughs>
Of. Ya vallahi <laughs> yeter ya. Ben ekiple daha fazla video çekmesek mi? Ekibi ne zaman dağıtıyoruz Harun? Yeter ya. Vallahi çok oldu oğlum. 5 yıl mı oldu?
Bir ben kaldım zaten.
<laughs> Kimse Roblox gelmiyor artık.
Aa, Robux'la şey alayım mı?
Ney?
Traktör alayım mı?
Ne kar ki?
200.
Ya hayır ben almıyorum ya. Allah Allah.
New Holland traktör diyor.
New Holland. Reklam, hashtag reklam arkadaşlar, kusura bakmayın.
Oğlum ben yine kaza <laughs> yaptım.
<laughs> Bir şey değil mi? Ben bitirdim bu arada. Harbiden bitti benim. Kolaydı.
Nasıl bitirdin oğlum?
9. checkpoint'im.
Ama sen revive alıyorsun.
Ama sen şarkı söylemiyorsun. <laughs> Harun bekliyorum seni. Ben bitirdim checkpoint'te.
Sağ ol kral ya.
<laughs> Ben biraz suyumu içeyim bari.
Ya benim arabanın yine arkası düşüyor. Allah önü gitti.
Ya oğlum. <laughs> Ya of.
<laughs>
Harun'u kurtarma ekibi olarak geri geliyorum.
Yine düşüyordum he. O kaldım.
Neredesin? Hayır lütfen gel artık. Sıkıldım burada. Aa ben düştüm. Ya ben...
Yarış olmuyor ki, ben pas söylüyor.
<laughs> Harbi oğlum ben gidiyorum bu arada ya. Beklemeyeceğim daha seni, yeter artık.
Hayır ama.
Hayır abi bana ne ya? Abi izleyenlere soruyorum. Çabuk yazın arkadaşlar. Sizce Harun'u beklemeliyim? <laughs> Canlı yayın sanki de.
Tam son bir şans. Her insan son bir şans hak eder.
Tamam hadi bekliyorum. 3 tane daha hakkım var. Eğer gelmezsen gidiyorum.
3 saniyede nasıl? Ben yine kaza yaptım.
<laughs> Hatta dur abi şu an bakalım. En son YouTube'da bana kim yorum yapmış? Şanslı kişiye hiçbir şey yok abi. Sadece ismini okuyacağım.
Soli tak tak yorum yapmış.
Bak bakıyorum abi en son kim yorum yapmış biliyor musun? Aha TDX Yalnız diye bir arkadaşımız yazmış. 2025'te izleyenler diye ilk videoma yorum atmış abi. Ne oluyor be? Niye herkes ilk videoma yorum atmış abi benim?
Eski agalar.
<laughs> Ya ne diyor? Baba geliyor. Harun. Yalvarırım düşme. Hadi.
<laughs> Bir anda düşeyim mi?
<laughs> Hadi gel. Evet arkadaşlar yarış kaldığı yerden devam ediyor.
Haydi.
Kesinlikle 35 dakika daha beklemedik. Hadi artık açıl şura. Bu ne oğlum? Bas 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 bas. <laughs>
Aha!
<laughs>
Easy. Easy.
Bas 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 bas.
Oğlum sen düşmedin mi?
Düştüm.
Ha bir an düşmedin sandım.
Düştüm oğlum, geliyorum. Sen de düşeceksin ki.
Şu an şey McQueen şey oluyor ya, düşüyor.
Sen düşeceksin ki.
Ben seni kaldırıyorum geri.
Aynen abi, şey mavi arabayı kaldır.
Allah!
Düştün mü?
Kafama kaya düştü de düşmedim.
Bas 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 bas. Hadi abi şuna yetişsem bak, şu kapamadan yetişsem sana yetiştim. Ha, o kafa oğlum öldürdü beni kaya. Ne?
Beni niye öldürmedi?
Bilmiyorum, benim kafam zınk diye öldüm.
Allah! Oğlum brakes yazıyormuş. Fren fren, ben düştüm.
<laughs> Bırak ez. Öldün mü?
Tam bekle, baştan başlayalım.
Ya zaten ben baştayım abi, ben gidiyorum. Allah Allah.
Oğlum sen var ya, sen var ya.
He ben var ya. He.
<laughs> Düştüm yere bak.
<laughs> Düştü. <laughs> Nerede düştün?
Başlangıçta dönemeçte düştüm.
<laughs> Aa!
Oğlum beklemen lazım ha.
Oğlum yine öldüm, yine öldüm.
Sen şu an...
Ya yine öldüm.
Heh tamam. Heh.
Ama sen ama sen beklemiyorsun.
Ben şimdi seni bekler miyim? <laughs> Ben de düştüm.
<laughs> Ama sen beklemiyorsun.
<laughs> Ben de düştüm.
<laughs>
Bekle geliyorum geliyorum.
Kardeşim ben gidiyorum.
Oğlum hani bekliyorduk?
Ya bekleriz tamam. Ben bekliyorum bak. Burada bekliyorum seni. Harbiden bekliyorum.
Ora nere?
Ora ileri gel. Şöyle basmam mı lazım? Oo, full gitmem lazım. Yetişir miyim? Yetiştim kolay. Bu ne abi? Aha bırak es yazıyor. Fren yapayım mı burada?
Hani bekliyordun oğlum? Hani bekliyordun?
Bekliyorum.
Yapma yapma, fren yapma.
Araba kendisi gidiyor. Bekliyorum ben.
Bırak es fren yapma demek.
Bırak es fren <laughs> yapma demek mi?
Sakın yapma.
<laughs> Yapmadım abi.
Lan nasıl geçtin orayı?
<laughs> Oğlum hiçbir şey yapmaya gerek yokmuş gibi orada. Bir şey diyeyim mi?
Frene basmıyor muyuz?
Uçurumdan uçacağız birazdan ha. Haberin olsun.
Oğlum frene nasıl basıyoruz?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Harun! Harun! Harun yüküm düştü Harun! Harun!
Ha ha ha.
Hadi! Hadi!
İşte McQueen böyle yanından geçiyor.
Oh! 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 Harun çıktım!
Allah!
Çıktım Harun çıktım! Oh! <laughs>
Hayır, hayır. <laughs>
Bas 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 bas! <laughs> Oğlum çok çok iyi oldu bu arada.
Oha oğlum aşağı düşeceğim.
Aşırı iyi toparladım. Oh, checkpoint almadım. Oh!
Oh, ben aldım.
Aldım değil mi? Al.
Ah lan.
Almamışım. <laughs>
<laughs> Ben aldım. Easy. Tombik.
Tombik. Tombik ne? <laughs> Döner.
Dener dener.
Haksızlık.
Oho ben sana fark attım. Git revive Robux Mobux bas.
<laughs>
Oo tam bitti o zaman video. Hadi ver Robux'umu da gideyim ben.
Ya boş yapma, daha kaç tane bölüm var?
Oğlum aşağı düştüm.
<laughs> Tamam güzel.
2 bölüm var lan. Ay 3.
3 3 daha bilmem 3'e kadar devam edemeyiz ama ne olsun abi, hadi 5'te bitirelim mi? Gel 5'te bitirsin. Okey misin?
Oğlum o zaman şey ki sen kaybedersin, çok sıkıcı olur video.
Oğlum ben geldim bu arada. Haberin olsun. Bir düşersen zaten bitti. Eşitiz.
Ben düşmeyeceğim ki.
Ya he he aynen. Sen neler yapıyorsun öyle?
Ben hata yapmam.
He öyle mi? He?
Ben hızım.
<laughs> Ben hızım şimşek. Hazır mısın? <laughs> Ah fren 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 fren. Oh, oh. Tamam checkpoint aldım galiba. Neredesin? Aa oğlum seni gördüm. 2 metre öteye gitmişsin sadece gide gide.
Bitirdim oğlum, bitirdim, bitti oyun.
Aynen aynen geldim bile.
Şurada checkpoint var.
Hı hı. Harun ne zaman ısmarlıyorsun peki kazanırsam? Ne zaman buluşuyoruz?
Ama ben kazanacağım ki.
Ne zaman? Tam ne zaman ısmarlayacağız? Bir tarih belirleyek.
Tam
Hı?
pazar gel.
Pazar nereye geleyim? Adres at.
Cuma salı pazarına böyle.
<laughs> İyi <laughs> Ya ne kadar komiksin ya.
Ben bitirdim he.
Neredesin? Ben burada bekliyorum bir tane yol açılmasını bekliyorum.
Bitti.
Yol kapandı.
Oo sen daha orada mısın? Ben bitirdim oyunu.
Ya bekle ya. Azıcık bekle. Eşit gidelim hadi, eşit gidelim.
Numan herkes ikinci bir şans hak eder ama sen hak etmeyenlerdensin.
Bak ben...
Hadi bakayım.
Neden?
Sen beni sattın oğlum.
Kaplumbağa. <laughs> Nerede sattım ya?
Sen beni beklemedin.
Nerede beklemedim? Kolpa. Yalancı.
Aldatmam dedin, aldattın.
<laughs> Ya vallahi ekiple video çekmeyi bıraksam mı artık ya? Zaten bir Harun geliyor bir de Nihat geliyor artık.
Oğlum bir şey, ben dümdüz gidiyorum ben. <laughs> Hiçbir şey yok. Dümdüz gidiyorum sadece.
Neredesin? Oğlum sen bayağı ileridesin ha, göremiyorum ben seni.
Tabii oğlum.
Görüyor musun checkpoint 5'i?
Farkı yedin.
Peşi.
Aldım bile.
Ya hadi çok konuşma.
Aldım bile.
Ya neredesin?
Aldım oğlum checkpoint 5'i.
Oğlum gördüm seni de çok uzaktasın harbi ya.
Checkpoint 5'i aldım.
Harun adam sen 2 saniye bekle. Oh az daha düşüyordum az daha.
Tam 1, 2, 3, 4, tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ay pardon 5 2 32 saniye bekle. 32. Bas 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 bas. Kesin beklemiyor bu arada var ya. Beklemiyorsun ki. Kolpa.
Oğlum 32 saniye beklersem sen ben bekledim bu arada. 32 saniye beklersem oyun bitecek ama.
<laughs> Tamam işte. Oğlum yalancı söylüyorsun. Yalancı <laughs> söylüyorsun.
Oğlum 10 saniye bekledim bu arada seni.
Yok oğlum. Hayla aramızda çok mesafe var.
Ben sana fark attım. Fark atmıştım. <laughs> Daha da fark atmıştım.
<laughs>
Bak bakayım ben orada mıyım?
Bakayım.
Oğlum bir şey, bu yeşil bar eğer checkpoint... Aa bitti. Aldım checkpoint'i.
Vallahi ama.
Hadi öde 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 öde.
Ya. Ya bana ne?
Dur önünde bekleyeyim de, önünde bekleyeyim de ağla.
Bana ne? Ya bana ne?
Nerede hadi gel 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 gel.
<laughs> Tamam, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani kaç saniye farklı kaybettim? 3-4 saniye falan farklı kaybettim. Sağlık olsun dedim.
Oha 10 saniye bekledim zaten seni.
O zaman yavaştan videonun sonuna gelelim abi. Harun'a döner ısmarlarsam bir yerden paylaşırım. Instagram'dan falan takip edin beni. Oradan Harun'a ödülünü verdiğim zaman, bu da ödül maması gibi oldu. <laughs> Ödülünü verdiğim zaman paylaşırım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer daha fazla ekibe bu tarz ürünler istiyorsanız beğenip... Dur konuşamadım. Sen yapsana bitirişi.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ben şimdi Tombi'mi yemeye kaçıyorum. <laughs> Evime sipariş edecek. Öyle anlaştık. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu arada kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Aykut abinin son şeyi bitirişi. <laughs>